Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Ve salatu vesselamu ala resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Emma ba'd. Değerli kardeşlerim, Asr-ı Saadet'ten üç yüz altmış beş gün adlı kitaptan devam ediyoruz. yüz on ikinci günde kaldık. Evlilikte mahremiyet. Ayet-i kerime meali. Bismillahirrahmanirrahim. Hünne libâsül lekum ve entum libâsül lehun. Onlar kadınlar sizin için elbisedir, siz de onlar için elbisesiniz. Bakara yüz seksen yedinci ayet. Hadis-i şerife manası: An Abdurrahman bin Sa'din kâle semi'tu Eba Sa'id el-Hudriyye yekul kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem inne min a'zamil emanati indallahi yevmel kıyameti er-racule yufzi ila imraatihi ve tufzi ileyhi thumme yenşuru sirraha. Abdurrahman bin Sa'd Ebu Said el-Hudri'den şunları işittiğini naklediyor. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur. Kişinin eliyle birlikte olduktan sonra onun sırrını ifşa etmesi kıyamet gününde Allah katında sorumlu en büyük olan emanetlerdendir. Müslim hadisi. Asr-ı Saadet'ten eşler arası özel hayatta gizlilik esastır. Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem hanımıyla mahrem alanda yaşadıklarını anlatan erkeği Allah katında insanların en kötülerinden biri olarak niteler. Eşin sırlarının ifşa edilmesi her şeyden evvel edebe ve hürmete aykırı olup günahtır. Aynı durum kadın için de söz konusudur. Evlilikte iyisiyle, kötüsüyle, acısıyla, tatlısıyla birçok olay yaşanır. Günlük meseleler aile ve akrabalarla, komşu ve dostlarla paylaşılabilirken mahrem hayatın paylaşılmaması esastır. Ancak eşler arasında yaşanan bir soruna çözüm aramak için uzmana danışmak ya da fetva almak için bir din görevlisiyle konuşmak bu yasağın kapsamına girmez. Nitekim Hazreti Peygamber Efendimiz'e ya da müminlerin anneleri olan peygamber eşlerine gelerek mahrem hayatlarına dair bilgi ve hüküm soran kadınlar olmuştur. Hatta Hazreti Ayşe annemiz Peygamberimize gelerek soru soran Medine kadını hakkında şöyle demiştir. Şu ensar kadınlar ne iyi kadınlardır. Utanma duyguları onların dinlerini öğrenmelerine engel olmuyor. Hissemize düşenler. Aile mahremiyetini korumak ve bununla ilgili ortaya konmuş olan İslam prensiplerine riayet etmek, başta eşler olmak üzere öncelikle bütün aile bireylerine düşen bir sorumluluktur. Eş olmak Allah Teala'nın ifadesiyle birbirine elbise, örtü olmayı gerektirir. Ayıpları, kusurları kapatmayı gerektirir. Elbise bizi nasıl sıcaktan, soğuktan, kem gözden, kem sözden korursa eşler de birbirlerini her türlü tehlikeden, hata ve günahlardan korurlar. Bireyin ve ailenin özel hayatı mahrem yani saygın ve gizlidir. Kişiye ve aileye özel bazı hususların başkaları tarafından bilinmesi ve araştırılması dinen, hukuken ve ahlaken doğru değildir. Evli, bekar, kadın, erkek her mümin özel hayatın ve aile mahremiyetin korunması konusunda büyük sorumluluk altındadır. Bu nedenle eşler ve çocuklar önce birbirlerinin ve ailelerinin sırlarını başkalarına söylememeli, aralarındaki ilişkileri ulu orta anlatmamalıdırlar. Evlenen eşler aile yuvasını her türlü dış etkiden korumak zorundadır. Eşler birbirlerine güvenebilmeli ve birbirinden emin olmalıdır.